Şimdi hazırsanız mindfulness meditasyonuna başlayalım. Bu meditasyonu birkaç kez dinledikten sonra kendi başınıza yapabilirsiniz. Ya da YouTube kanalıma üye olup sürekli benim sesimden dinleyebilirsiniz. Bulunduğunuz ortamın sessiz ve güvenli olduğunu kontrol edin. Cep telefonunuzu sessize alın. Bacaklar paralel, kollar bacaklarınızın üzerinde paralel, rahat bir koltuk ya da sandalyeye oturun. Şimdi yaklaşık 30 saniye boyunca vücut sınırlarınızı ve ayak tabanlarınızı takip edin. Şimdi nefesinize odaklanın. Nefesin kendiliğinden otomatik olarak girip çıktığını, çevredeki sesleri ve bedensel duyumları sadece izleyin. Şimdi derin bir nefes alın. Yavaşça bırakın. Tekrar derin bir nefes alın ve daha yavaş bir biçimde verin. Şimdi normal nefes almaya devam edin. Gözlerinizi kapayın. Nefesinize odaklanın ve her nefesi takip etmeye başlayın. Artık nefes için özel bir çaba göstermeyin, sadece doğal ritmini izleyin. Göğüs kafesinin ve karın bölgenizin nefese bağlı hareketlerini izleyin. Siz nefese odaklıyken düşünceler, sesler, yumuşak beyaz bulutlar gibi önünüzden geçsin ve gitsin, müdahale etmeyin. Sürekli düşüncelerle sizi engellemeye çalışan aklınızı ciddiye almayın, birazcık beklesin. Tüm dikkatiniz nefesinizde. Sadece izleyin. Düşünce ve diğer uyaranları fark edin. Durdurmaya çalışmayın, ancak sürüklenmeyin. Sürüklendiğinizi fark ettiğinizde suçluluk duymadan nefesinize dönün. Nefesinizin sesine ve göğüs kafesine ve karnına olan etkilerine dikkatinizi verin.
Düşünceler bulut gibi geçip gitsin. Siz gökyüzü gibi, milyarlarca yıldır olduğu gibi sabit bir biçimde sadece nefesi izleyerek andaki huzurlu boşluğu hissedin. Varılacak bir hedef yok. İyi yok, kötü yok, kuzey yok, güney yok. Sadece nefes takibi var. Tüm dikkatiniz nefesinizde. Huzurlu boşlukta sadece nefes ve bedensel hisler var. Sesler, düşünceler, bedensel duyumlar. Hatta ben dediğin kişi bu boşluğun içine gelir ve gider. Kalıcı olan huzurla gökyüzü gibi sadece izleyendir. Nefesi çapa gibi düşünün ve her düşünceyle sürüklendiğinizde nefesle çapa atın. Sadece nefese odaklanın. Nefesi çapa gibi düşünün. Her düşünceyle sürüklendiğinizde nefesle güvendesiniz. Sadece nefese odaklanın. Sesler gelir, geçer. Düşünceler gelir, geçer. Ben dediğin kişi gelir, geçer. Ama nefese tanıklık eden huzurlu boşluk ve bilinç sonsuza kadar orada. Düşünceleri durdurmaya çalışmayın. Sadece izleyin. Nasıl da anlamsızca geldiklerini ve her düşünceyle sürüklenme eğiliminde olduğunuzu sadece fark edin. Ve her sürüklenme hissinde nefese dönün. Şimdi ayak tabanlarınıza odaklanın. Ayak tabanlarının yerle temasına dikkatinizi verin. Şimdi oturduğunuz yerle temas eden beden kısımlarınıza odaklanın. Sadece izleyin, yorum yapmayın. Kalça bölgesi, sırt bölgesi sadece izleyin.
Şimdi dikkatinizi yüzünüze odaklayın. Çenenizdeki gerginliği fark edin ve ağzınızı hafifçe açın ve çenenizi serbest bırakın. Göz çevresindeki kaslar bırakın gevşesin. Bu arada bedende hissettiğiniz gerginlik, ağrı ve benzeri tüm duyumları bir süre düşünmeden yorumsuzca ve şefkatle izleyin. Düşünceler gelirse rahatsız olmayın. Sakince nefese dönün, oradan bedene tekrar dönün. Şimdi dikkatinizi çevredeki seslere verin. Yorum yapmadan, isimlendirmeden sesleri saf ve meraklı bir biçimde izleyin. Anlam yaratmadan yorumsuzca dinleyin. Şimdi bir süre nefes, beden ya da sesleri hangisi ön planda hissediliyorsa ya da kolaylıkla izlenebiliyorsa izleyin. Düşüncelerle kaybolursanız suçlu hissetmeyin. Önce nefesle merkeze dönün, sonra isterseniz ses ya da bedene odaklanın. Gözlerinizi açmadan önce son bir dakika boyunca bedeni ayak ucunuzdan saçlı deriye kadar yavaşça tarayın. Gergin kısımlar fark ederseniz düşünmeden, yorumsuzca ve şefkatle o bölgeye bir süre daha dikkatli odaklanın. Hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz.